Bugün sizlerle birlikte mod oynuyoruz. Enderman'e dönüştüm. Işınlanabiliyorum. Işınlanayım bakın. Ben şeye dönüşmek istiyorum. Neye dönüşmek istiyorum biliyor musunuz? Ben neye dönüşsem demir goleme dönüşeceğim. Demir golem de vardı. Aynen öyle. Eğilip zıpladım. Eğilip zıpladım. Bakalım olmuş muyuz? Evet olmuşuz. Demir golemim şu an. Durun, demir golemin kaç can olduğuna bakalım mı? Arkadaşlar oyunda. Merak ettim. Şöyle canlı moda geçelim. Oyunda. Çıksana. Uy, bir sürü kalbi var. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Durun. Şu kalplere bakın arkadaşlar. Bir sürü canı var. Uy. Çok da hızlı koşuyor. Şuna bakın. Bakayım. Çok hızlı koşuyor bu demir golemcik. Dur merak ettim. Birisini bulacağım. Vurunca uçacaktı, merak ediyorum. Ben ölümsüzüm ya. Ölümsüz oldum arkadaşlar. Az dur, şu koyuna vurursam uçur mu? Lütfen uçsun. Uç hadi. Uçtu. Uçuyor. Çok uzağa fırlatıyor. <laughs> İşinden geçti. Dağın içinde sıkıştı arkadaşlar. Vıdı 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 vıdı. Koşun koşun koş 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 koş. Koşun arkadaşlar, koşalım koşalım koşalım. Koş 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 koş. Koşuver koş koş koş. Koş koş. Şöyle ben buradan böyle atlayabilir miyim? Durun, merak ettim. Merak ettim. Sadece merak arkadaşlar, sadece. Demir golem de büyük olduğu için çok geriye gitti ha. 1, 2, 3. Zıplayamadım. Bu haksızlık. Zıplayamadım. Abi biz uçabiliyorduk. Game Mode 1 değil mi ya? Allah! Arkadaşlar birazdan bu modun nasıl yüklendiğini de göstereceğim. Ah düştüm. Ama yine düşüyorum. He, uçtuğum için düşüyorum. Rakip 1, 2, 3. Hop! Olmadı. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Alır, ben neden uçamıyorum? Çok saçma. Game Mode 1'deyken uçmak çok saçma. Hem ay Game Mode 1 demişim. Canlı modda uçmak çok saçma arkadaşlar. Game Mode 1'e geçelim. Ben başka bir şey dönüşeceğim. Şöyle tıklıyorum. Eğilip arkadaşlar sadece ne yapmanız gerekiyor biliyor musun? Eğilip zıplamanız gerekiyor. Eğildiniz ve zıpladınız. Eğilip zıplıyorsunuz ve birkaç kere tıklıyorsunuz. Aşağıda o işareti tıklıyor ve önünüze o resim de diyor ve Zombiye dönüştüm. Ve arkadaşlar tekrar eğilip zıplıyorsunuz. İstediğinize dönüşüyorsunuz. Koş koş koş. Zombi koşar. Ben zombiyim. Dur, canlı moda girsem saldırmıyorlar mı? Canlı moda girdiğim zaman inşallah bana saldırmıyorlardır. Bunu yaptılar mı? Evet, saldırmıyor. Kesin vurunca saldırıyor değil mi? Vurayım mı? Evet. Ama ben çok hızlı koşuyorum arkadaşlar. Uçabiliyorum. Geliyor, ok vurdu. Şöyle. Tıka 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 tıka. Neyse arkadaşlar. Size gelin de bu modun nasıl yüklendiğini göstereyim. Arkadaşlar. Öncelikle geliyorsunuz. Buraya modları ne? Çok saçma. Minecraft yazmışım zaten. Şöyle girelim. Burada Minecraft modları var. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Tabii bulabilirsem. Ay. Bak bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bekleyin göstereyim. Ne zaman yükledim? Bu uygulamayı indiriyorsunuz, tamam mı? Ben indirip yaptığım için benim indirmeme gerek yok. Bir de ben ayarlarını ne yazdığımızı unuttum oraya. Arkadaşlar. 6. Bunu mu söylemiştim ben? O kanadım da. Hadi hadi. Ha bu değil, bu değil, bu değil. Unuttum, unuttum. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Bunu. Hadi bu çıksın. Okunu aslında bilmiyorum. Hadi, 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 hadi. Hadi çıksın. Çıldıracağım arkadaş. Bunu Allah aşkına. Allah aşkına bunu ya. Bunu. Çık da. Allah. Sonra da işleniyor. <gasps> Çık. İşe. <gasps> İşleniyor arkadaşlar.
İşin yok. Allah'ım neyse. Allah'ım bu tablet çıldırdı. Aa, bu oyunu çok seviyorum. Lütfen bildiğini söyle. Lütfen. Bu gerçek oyun değilmiş. O yüzden yüklemeyeceğim. Şu... Bu değil, bu değil. Bunu. Ya ağlayacağım. Ayağım. Arkadaşlar çıldıracağım zaten. Bu Samet Karataş. Yine açtım Samet Karataş'ı. Samet Karataş yeni video atmış. Birazdan isterim neyse. Sevdiğim YouTuber'lardan bile. Bunu mu demiştim ben ya? Hatırlamıyorum ki. Ay. Ay acıdı canım. Çıksın artık. Nerede bu? Çıksın artık. Hatırladım arkadaşlar ne dediğimi ama pek hatırladığımı sanmıyorum. Doğrusunu yeni bilmiyorum. Çıksana. Bunu söylemiştim ya. Hayır, ben tam bir şapşalım.
Diyecektim de en sevdiğim modu görünce hemen arkadaşlar hemen tıklıyorum ve bu. Arkadaşlar ne yazacağınızı artık siz bulursunuz. Siz yazın. Evet, ben onu oraya yazmıştım. Kesin çıkacak. O şey, modlu şeyi bir daha yükleyeceğim. Yüklediğim şeyi. Minecraft girer. Alta. Alta işte de. Ha buradaymış. Tekrar yükleyeyim de göstereyim. Bir şey isteyeceğim yine arkadaş. Allah siz bulursunuz artık. Siz bulursunuz. Alıştırıp bulun arkadaşlar. Onu yükleyin. Ben karıştırıyorum. Bir de onun ayarlarını göstereceğim. Onun ayarları da var. Minecraft'a girelim. Onun ayarları da var arkadaşlar. Ayarlarını da yapmak zorundasınız. Yoksa özel gücünü ve dönüşemezsiniz. Modda. Ay. Çıldıracağım. Ben bu videoyu neden çekiyorum ya? Neyse. Neyse. Ayarlarını göstereyim. Şöyle dünya oluştu. Neden? Abi. Ne oldu be? Minecraft'ta yanlışlıkla bir şey girdim galiba ben. Yine ne bir şey silmemi istiyorsun? Daha ne sileceğim? Minecraft. Ne silebilirim senin için? Minecraft. Cık. Bak şu oyunu silmek istiyorum. Sil tuşunu mu? Yok oyuna girdim. Bu oyunu sildim. Gitti. Arkadaşlar bu oyunu sildim gitti. Zaten işte oynayamıyordum. Oynayamıyordum. Kafam karıştı be. Aa, dur dur yanlış yaptım. Ya aa, dur. Geç şuraya. Buraya geliyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir şeye girdim. Ya ben neye girdim yanlışlıkla arkadaşlar? Aa! Evet arkadaşlar. Hemen şuna tıklıyoruz. Tıkladım tıkladım. Dur, oldu mu oldu. Puh. Olmadı. Çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım. Ya ya a a a Roma Roma ma ga ga ulama maçına da be. Şarkı söyledim. Da ra a Roma Roma ga. La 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 la. Ay dur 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 dur, çok kötü oldu. Hop sil hop. Çıldıracağım. Ay, canım sıkılıyor. Abi şu videoyu, ben bu videoyu neden çekiyorum Allah aşkına? Ben bu videoyu neden çekiyorum? Ya ben bu videoyu nerede be? Burada. Ana küçücük gözüküyor be. Heh. Dur. Daha iyi gözükeyim diye çevirdim. Ay durun. Şöyle. Tamam, şimdi daha iyi gözüküyor. O zaman böyle dümdüz kafam vardı. Arkadaşlar ayarlarını göstereyim. Buradan geliyorsunuz, tamam mı? 5'in altındakini açıyorsunuz. Sonra 5'in altındakinin hepsini açıyorsunuz. Hepsini. Açın açın açın. Açın arkadaşlar. Açın bitmesin, açın. Arkadaşlar aç aç. Hepsini açın burada. Buradaki ayarların hepsini açın. Benim açtıklarımı. Böyle buradaki ayarların hepsini açın arkadaşlar. Sonra Game Mode 1'e girin. Böyle. Ben birileri girebilir diye buraya şey yaptım. Siz isterseniz yapın. Şu modu yükleyelim hemen modumuzu. Şöyle eminim. Bastım. Dünya oluştu. Bitti ya. Bu kadar basit. Bitti.
Neden hepsini açtık biliyor musun? Yoksa özel güç denmiyor. Denedim denmiyor. Arkadaşlar bakın kendimi götürüyorum. Şu ortada dursam olur mu? Bundan sonra arkadaşlar tamam mı? Bundan sonra arkadaşlar Minecraft yok. Oyun için. Ben varım. Evet ben varım artık. Şaka şaka. Oluştu dünyamız. Ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Eğilip zıplayın. Sonra bir sürü tıklayın yere. Yere tıklayın. Tamam mı? Yere tıklayın. Sonra böyle bir şey çıktı. Tekrar tıklayın. Tıklayın yerle böyle de istediğinizde dönüşebiliyorsunuz. Mesela ben arkadaşlar Creeper'a dönüşmek istiyorum. Dönüşeyim mi? Dönüştüm ve özel lider. Patlatayım mı? Patlattım. Ve geri insan halime dönüyorum. Ve arkadaşlar geri Steve'e dönüyorum. Çünkü yok oluyor ya, ölüyor ya patlayınca Creeper. Şöyle. Ben neye dönüşmek istiyorum? Enderman. Zıpladım ve artık ışınlanabiliyorum. Biliyorum. Bakın istediğim yere ışınlanıyorum. Şu ağacın üstüne ışınlanayım. Hadi be. Bir ağacın üstüne ışınlan be. Ağacın üstüne ışınlan. Heh, ışınlandım. Şöyle ışınlan ışınlana gidebiliyorsunuz. Çok uzaklara da ışınlanıyor ha. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle bu sefer bir iskelet. Ve elimde kılıcı var. Özel kılıcı. Arkadaşlar bu özel kılıç acaba demir golemi de yenebilir mi? Arkadaşlar bu özel kılıç demir golemi yenebilir mi? Onu merak ettim ben ha. Hemen demir golem çalma malzemelerimizi alırım. Bal kabak ve demir blok o kadar. Şöyle. Ay, uçarım. Şöyle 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 ve böyle. Vuramıyorum. Vurdum. Bir de bunu en son koyacağım. Canım moda girip koyacağım arkadaşlar. Çünkü onunla savaşmak istiyorum özel kılıcımla. Şöyle G mod birden çıkalım. Zıplayıp koyayım.
Dur zıpladım. Zıpladım. Zıpladım koydum. Arkadaşlar saldırıyor. Öldürdü. Nasıl öldürebilir? Sen kimi öldürüyorsun? Arkadaşlar bu kimi öldürdüğünü sanıyor. Kapı çaldı ki kargomuz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kargoyu açtık. Benim bir şey dermiş YouTube'dan bana hediye. Bir şey hediye dermiş arkadaşlar. Onu yaptık işte. Ne yapalım? Şöyle koş koş bitmez. Koş koş bitmez. Koş! Koş koş. Koş. Ama koş. Koş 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 koş. Koş. Koş koş. Koş arkadaşlar koşun.